Kayıp mukaddesatın varislerini ararken ruhum, aynı yerde, aynı derde rastlamaktan yoruldum. Kızılcık şerbetinden içerken yudum yudum, fikirlerime hakim olamamaktan korkutuldum. Geçtiğim sokaklar, caddeler üstüme üstüme. Ben utanırken kalan tek dostuma da küstüğüme, korkuyorum celladımın üstüne yürüdüğüme. Şiirler hatamı vurmayın yüzüme. Sırtımda hakkını ödeyemeyeceğim veballer, aklımda yıllardır düşlediğim boş hayaller. Her gece mazinin yadigarı film şeridi kareler, her fırsatta bağnazca üstüme gelirler.